Comfort'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Razer Glue otuz mousepad'ini tanıtacağız arkadaşlar. Arkadaşlar mousepad'imiz otuz çarpı kırk bir mousepad. Mousepad'imiz gerçekten çok büyük. Hani mouse, şurada da bir tane mouse örneği vereyim. Mouse'umuz rahatlıkla sağa sola kayabiliyor arkadaşlar. Hem yani büyüklük açısından kayabiliyor hem de çok hızlı olduğu için böyle kayabiliyor. Bakın zaten altı kaymaz arkadaşlar. Mousepad'in hiç kaymıyor. Onu da söyleyeyim. Altı çok kaliteli. Görürsünüz zaten. Açıklama link koymayacağım. Çünkü ben hem bunu internetten almadım hem de ee, fiyatlar değişebiliyor zaten koysam da. Onun dışında arkadaşlar mousepad'in şöyle güzel bir özelliği var. Kenarları çok güzel dikişlenmiş, onu da söyleyeyim. Rengi çok güzel ancak şu anda kameradan çöktüğüm için rengi çok soluk gözüküyor. Ama rengi gerçekten çok güzel arkadaşlar, onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi mesela bunu seyahate taşıyacaksınız, böyle katlamanız gerekiyor arkadaşlar. Ben ama bunu katlıyorum, geliyorum. Arkadaşlar mousepad'i katladım. Böyle oluyor hemen hemen arkadaşlar. Onları söylemek istiyorum. Bence güzel oluyor. Hani biraz daha küçültebilirsiniz siz. Ben çok uğraşmadım şu an. Yani söyleyeceklerim bu kadardı. Bence fiyatını gerçekten çok güzel hak ediyor. Ee, ön yüzeyi kumaştan. Çok hızlı arkadaşlar. Ben öneririm. Hani alabileceğiniz en iyi mousepad'lerden bir tanesi işte. otuz kırk liraya. Yani ben beğendim. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Ve bay bay.